Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta sizlerle birlikte e, Skywars'ın yepyeni bir bölümümüze yeniden hoş geldiniz. Yanımda Sezgin var. Hoş geldin Sezgin. Merhaba. Ee, arkadaşlar bugün hep Skywars attık. E, dörde attım. Hmm, dört gelmişti. beşi daha atmadım. Ee, Sezgin sen dördü geldiğiyle ilgili bildirim geldi mi kanka? Ben bir o zaman bakayım. Ee, aga sen şimdi bak. Ben baksan şimdi kanalımı falan görürler. Boş ver. Böyle şeyleri geçelim. Kan kanka sen bak, ben bakamam. Şey e, kanaldakiler falan görür şimdi. Girer falan kanalıma. Vurdum. Vurdum. Gir kanka. Ee, ben yanımda bir adam gördüm. Hemen onu keseceğim. Abicim sen ölmek için doğmuşsun. Anladın mı? Her canlı bir gün ölümü tadacaktır. Kanka seni okluyor bu. O sen değilmişsin. Tamam, o sen değilmişsin. Hoş geldin, hoş geldin. Vallahi ben vurmadım. Ay ben düşeceğim yalnız ha. Aa düştüm. Kanka düştüm, sen de atla, maraton tarzında yapalım. Tamam o zaman. E... Tamam dur bir dakika. Beklemek yok. Aga dur. Bekle bekle. Aga hadi ya. Ya hep de maraton yaptığımızda bu tarz şeyler olur ha. Maratonu çok seviyorum. Kanka ee, map yok. Dur bir dakika. Kanka on dokuz on dokuz on dokuz. Girdin mi? on on dokuz girsene. Abi o zaman altı kişilik bir map'e gir. yedi kişi oldu, sekiz oldu. Çıkıyorum, boş ver boş ver, tamam boş ver. Aga ya. yirmi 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 yirmi. Oğlum sende nasıl yok ya? Ben çıktım ama. Çık. iki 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 iki. Abi çabuk girmen lazım. Bir kişilik yer var. Oğlum değil. Ha doluymuş. Dur çıkıyorum.
Girdim. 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 Bilmiyorum, zıpla. Ha gördüm. Kanka sen bana gel. Ben videodayım ya şimdi. Bu arada baktın mı benim kanala? Yeni yükledim. Tamam, dördüncü bölüm değil mi? Kanka izlersin. Kanka onu senle çektik. İzlersin. İzlersin. Ya arkadaşlar düşünün yani. Ee, bir günde size kaç tane video yetiştiriyoruz değil mi Sezgin? Oo, full demirim lan. Sezgin bana bak, bana bak. Sezgin bana bak. Kanka bir bana bakar mısın sen? E, bak. Gördü. <laughs> Kanka dur. Sen bana gel. Yanıma gel. Kanka ben sana bir şeyler açacağım. Sana bir şeyler açacağım. Yanıma gel. Abi yanıma gel. Alma. Gel. Bak sana olta attım. Ya Sezgin hadi. Bak olta attım. <laughs> Sezgin için dalıyorum. <laughs> Küfür etme sakın. Küfür etme. Tıkınma tıkınma hayvan. O videodayız. Sıkacağım. Hadi aga dur, öldürüyorum ben. Sen kimin moralini bozarsın? Öldürdüm. İşte bu. Geberttim. İşte bu. İşte bu. Kanka üç kişi kaldı. üç kişi. Öyle deme kanka. Adamlarda şimdi diamond kılıç falan var. Yes abi atladım. Adam var mı lan burada? Sanki isim gördüm ama. Aa adam Enderman attı. Oğlum pat diye karşıma çıktı lan. Çok korktum. Öldürdüm. Öldür. İki kalp kaldı Sezgin. Abi helalliyim ha. Aa kazandım kazandım kazandım. Girdim. Giremedim. Dolu yedi. yedi yedi. on beşe gir o zaman, on beş. Ben de zıpla.
Olsun aga, boşver. Ee, daha demin çok güzel kazandım. Evet, dinliyorum ben, dinliyorum. Evet. Ee, arkadaşlar İsmet R G tek pek kullanıyor ama benimki değil. Ee, onunki ya bir üstü ya bir altı şey kullanıyor. Aynen. Kendini İsmet R G olarak görüyor. Bense böyle görüyorum İsmet R G Text Pack'inde. İsterseniz Red Game'le de bir video çekeceğim sizin için. Ee, tabii isterseniz yorumlarda bunu belirtin arkadaşlar. Ee, Sezgin, bu elden sonra bitirelim, ne dersin? Tamam. altı dakika olmuş, yedi dakika olmuş. üç dakika içinde bu eli bitirmemiz lazım. Ee, kasma sorununu hemen çözeceğim arkadaşlar. Şey alacağım yeni. Hani böyle kastırmama şeyleri vardı ya. Mark, şey bilgisayar özel. İşte onlardan alacağım arkadaşlar. Ah! Anam pislik. Pislik. Yo ne güzel. Daha ne istiyorsun? Abi. Aga ben ölüyorum yalnız. Sen ama okluyorlar, ben ne yapayım? Kanka yukarı doğru bloklarla bir çıksana. Neredesin ona bak, ona bakayım. Çık. Ee, görmüyorum. Kanka biz Kanka biz aynı map'te olduğumuza emin miyiz? Alttan yazı yaz. Tamam, aynı map'teyiz de. Aynen, bana da atıyor. Oğlum benim okum yok ya. Kank Kanka sen ya. Neyse, sıkıntı yok ya. Ortaya gittim. Aman abi ben geliyorum, çekilin yoldan. Ya da çekilmeyin. Aman abi ben geliyorum. Çekilin abicim. Bak. Oo, arkaladım. Pislik. Pislik. İki kalp kaldı lan. Öldüm. Ee, neyse arkadaşlar, bu maratonun da sonuna geldik. Ee, görünmezim, evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Evet, hoşçakalın. Dur, kapatamadım ben. Tamam.